I'm only here because we didn't win. Because uh, if we win, I'm not here. And I, t- I tell now, because the next time that it happens, doesn't matter if you win, if you lose, doesn't matter. When I wait more than one hour, I go. So everybody knows, I wait one hour. After one hour, I go. It's, it's too much. It's too much and there is no respect. Okay.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben buradayım çünkü bugün kazanamadık. Eğer kazanmış olsaydık ben bugün burada olmazdım. Şimdi size bunu söylüyorum çünkü bir sonraki sefer kazanmış olsak da maçı kazanmamış olsak da bir saatten fazla beklemem durumunda gideceğim. Bunun bilinmesini istediğim için söylüyorum. Çünkü bir saatten fazla beklediğim zaman bunu saygısızlık olarak görüyorum. Dolayısıyla böyle bir durum olursa da beklemeden giderim. Çünkü bu çok fazla.
But I don't think it's a journalist's fault. It's not their fault. I, I don't think it's their fault.
Ama tabii ki sizin suçunuz olduğunu, gazetecilerin suçu olduğunu düşünmüyorum.
Okay, three questions. I have to go.
Üç soru.
Efecan Öztaş, K R T. Hocam, Thomas Reis az önce e, dedi ki e, kenar ortalarından çok fazla geleceklerini biliyorduk. Başka da bir planları yok dedi. Kendisi bu görüşe katılıyor mu? Teşekkür ederim.
So the opponent coach was here before and he said we were...
No, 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 I don't know what it, what he told. I don't want to know.
Bilmek istemiyorum ne söylediğini.
Give me another question, please. I don't, I'm not commenting his words.
Başka bir soru sorun lütfen. Because uh, he said...
No, no, I don't want to know.
But do you think that, so his uh, personal opinion, do you think that the team made a lot of crosses and didn't have any other plan?
To miss chances is not a plan.
Pozisyon kaçırmak bir plan değil mi?
Who has the plan? The team that doesn't have one shot on target. That team has the plan? Or the team that has four, five, six chances with an open goal? I, I think the team that doesn't have a plan is the team that doesn't have one shot on target.
Hangi takımın planı var? Kaleye bir tane bile şut olmayan takımın mı? Yoksa dört, beş, altı tane çok net pozisyon yakalayan, boş kale pozisyonları kaçıran takım mı? Bence şutu olmayan takımın planı yok.
Okay, two more questions.
Devrim Zengi, Beyaz T V. Ee, üç gün önceye dönersek Fenerbahçe'nin üç kulvarda şampiyonluk şansı vardı. Hala da var e, ligde ve kupada. Avrupa'ya veda etti Fenerbahçe ama çok iyi bir futbolla veda etti. E, Süper Lig'de de bugün puan kaybı yaşayarak e, belki de riske soktu. Bu e, dönüşleri nasıl değerlendiriyor? Yani bu kadar aradaki farkı nasıl değerlendiriyor? Avrupa'da farklı bir oyun. Bu tamamen bir yorgunluk mu? Yoksa e, Avrupa'ya daha mı iyi konsantre oluyor takım? E, bununla ilgili hocanın düşünceleri nedir? Bir de şampiyonluk şansı Fenerbahçe'nin şu anda yüzde kaç?
So uh, three days ago, Fenerbahçe was competing uh, in three different competitions. Now you are eliminated in Europe, but you played very well in the European match. So what was the reason of this difference in terms of playing? Uh, because do you think that maybe European games are more different, players are more concentrated maybe? And the second question is that how do you see the chance of Fenerbahçe, if you can give a percentage?
The first question, I don't, I don't get it.
Like, why there is a difference between European games and uh, league games? Because in Europe, Fenerbahçe plays very well. Do you think that maybe players are more concentrated on European games?
We played very bad at home against, uh, against Rangers. We play very bad in, uh, in A Z in, uh, in Holland. I don't think we played very well every match in, in Europe. What we proved in Europe is that, uh, while the, the matches are there, it's never over. We proved that in, in Europa, where we lost at home by two, and, uh, we went away, we won by two, we could win by three, we could win by four, and we, we show that until it's over, it's over. Uh, percentages for the championship, I don't know. Um, it's something that I cannot say. Uh, probably, uh, probably is going to be difficult for the leader to, uh, to lose points, especially because we know that some teams against them have less motivation than they have, um, against us. Today we played against the third in the in the table. It looked like we were playing against a team that is fighting for, uh, relegation. So it's going to be difficult, very difficult. But mathematically it's, uh, it's possible. Um, we have one match, uh, uh, in hand. In case we win, we can, uh, reduce, uh, uh, the difference. And while mathematically it's possible, we think it's possible. And last question after.
Glasgow'a karşı oynadığımız ilk maçta da kötü oynamıştık. Hollanda'daki A Z maçında da kötü oynamıştık. Dolayısıyla Avrupa'daki her maçta iyi değildik. Ama Avrupa'da şöyle bir şey göstermiştik. Şansımız olduğu müddetçe biz o şansı kovalıyorduk.
Ve e, ilk maçı iki farkla kaybetmiş olmamıza rağmen Glasgow'a karşı deplasmanda iki farkla kazandık ki üç dört farkla da kazanabilirdik. Dolayısıyla Avrupa'da şunu göstermiş olduk. Bizim için bitmeden henüz bitmemiştir. Şampiyonluk şansı ile ilgili yüzde veremem, bilmiyorum, bunu söyleyemem. Çünkü muhtemelen çok zor olacaktır liderin puan kaybetmesi. Bunun da özellikle sebebi şu ki bazı takımlar onlara karşı daha az motivasyonla oynuyorlar bize karşı oynadıkları maçlara kıyasla. Bugün mesela ligde üçüncü sırada olan takıma karşı oynadık ama sanki düşmemek için mücadele eden bir takıma karşı oynuyormuşuz gibiydi. Dolayısıyla zor olacak, hem de çok zor olacak ama matematiksel olarak hala mümkün ki bir maçımız eksik, onu kazanırsak puan farkını düşürebiliriz ve matematiksel olarak mümkün olduğu müddetçe biz mümkün olduğunu düşünüyoruz.
Son soru İrfan Bey.
Hocam, e, şampiyonluk için kritik haftalara gelirken aslında takım için çok önemli iki ismin kaybedilmesi, özellikle Saint-Maximin ve Cenk Tosun. E, bugün iki isim de kadroda yer almadı. Sıkışan maçlarda ve geride olan maçlarda bunlar iki oyuncu çö- maçı çözebilecek isimler. E, bun, bu tercihler doğru mu? Onu soracağım. Ya da Saint-Maximin artık süresiz kadro dışı mı değerlendirmeyi düşünmüyor mu bundan sonra?
So now we are in a critical period to be champion, and Fenerbahçe, we can say, lost two important players like Maximin and Cenk Tosun. These players can turn the matches around when you are behind. So uh, what do you think that those choices that you made were correct choices, and will Maximin be out, excluded from the squad uh, for the rest of the season?
Don't understand. Or maybe you explain me bad the question, I don't know.
No, he said now we are in a critical period in the title race, but uh, the team lost two important players like Saint-Maximin and Cenk Tosun, because those players are players who can turn the matches around when you, you are behind in the score sheet, but you don't use those players. So do you think that this choice that you make about these two players was a correct uh, decision or not? And if Maximin will be excluded from the se- like you don't use them, Maximin and Cenk Tosun.
But which, which choices? Yeah. I don't use Cenk too much because Cenk is our, is our fourth striker. We have uh, Nesyri, we have Dzeko, we have Talisca, and Cenk is the, is the fourth. And um, I had him always uh, on the bench, and in emergency situations, I, I played him a few, a few times in the search of, uh, of a goal. I cannot play four strikers at the same time. Uh, even today, we, we finished the game with, uh, with Kahveci, Nesyri, Dzeko, uh, Uzaydin on the left, uh, Szymanski. Uh, It's just a fourth choice, and uh, it's difficult. Um, good boy, good professional. Um, probably wants, wants to play more than, than here. And I cannot stop a good man and a good professional to, to, to follow another um, direction. Uh, Maximin played many, many times uh, during the, during the season. And uh, in the last three months, he didn't train four days in a row. Never. Or for this reason, or for that reason, never. The, um, the data that uh, illegally his people put in your, in your hands is an incredible manipulation of data, which I can explain, and I hope that he can explain well. On the tenth of, uh, of March, before the game against Rangers, we did a tactical session. And the tactical session, the person that runs more is me. I run more than the players in that, in that tactical session. So the loading of the players is very, very low because it's an educative session. It's position. You walk here, you walk there, you close here, when the ball is there, you move there. The one that has the highest loading is me. In that day, Maximin had individual training. And by having individual training, of course, he had a loading superior of the other players. His people that is illegally sharing internal data to the media is completely manipulation. He's not fit to play football. He can put the, the pictures he wants. He can even do Photoshop to look like uh, the, he has abdominals. Unfortunately, he doesn't train. So when a player doesn't train regular and consistently, he's not fit to, he's not fit to play. It's just that. But to Cenk, if, uh, if he really goes like I think he goes, I wish him, I wish him the best.
Cenk'i çok fazla kullanmadım çünkü o bizim elimizdeki dördüncü forvet oyuncusu, santrafor oyuncusu. Elimizde Nesyri var, Dzeko var, Talisca var. Kendisi de elimizdeki dördüncü santrafor. Ama onu acil durumlar için kulübede bulundurdum. Gol ihtiyacımız olduğu zamanlar zaman zaman sahaya sürdüm kendisini. Tabii ki aynı anda dört tane santraforla oynayamam. Ki bugün de baktığınızda aslında maçın son bölümünde Kahveci, Nesyri, Dzeko, sol tarafta Oğuz ve Sebastian'la oynuyorduk. Belirtmiş olduğum gibi kendisi bu pozisyonda dördüncü tercih. Zor bir durum çünkü kendisi hem iyi bir insan hem iyi bir profesyonel. Muhtemelen burada oynadığından daha fazla oynadığı bir yere gitmek isteyecektir. Ben de hem iyi bir insan olduğu için hem de iyi bir profesyonel olduğu için kendisini durduramam bu kararından. Maximin'le ilgili sezon boyunca aslında sezon içerisinde kendisi çok fazla şans buldu. Son üç ayda hiçbir dönem yok ki dört gün üst üste antrenman yapsın. Bu hiçbir zaman olmadı son üç ayda. Ve bunda o yüzden de hiçbir zaman e, şunu söyleyemem kendisi için. E, kendi onun çalıştığı insanlar illegal bir şekilde bazı dataları sizlerle paylaştı. Ki bence manipülasyona sebep olan datalardı bunlar. Size şöyle açıklamaya çalışayım. on Mart'ta Rangers'ta oynadığımız maçtan önce bir taktiksel antrenman yaptık. Ve o taktiksel antrenmanda en çok koşan kişi bendim. Bütün oyunculardan daha fazla mesafe sarf ettim. Çünkü aslında o yapmış olduğumuz antrenmanın amacı eğitim amaçlı bir e, egzersizdi. Sadece oyunculara pozisyonel olarak nasıl pozisyon almalarını gösterdiğimiz yük anlamında, fiziksel yük anlamında düşük bir antrenmanda o gün yapmış olduğumuz antrenman. Dolayısıyla aslında en çok mesafeyi kaydeden, en çok antrenmanda yükü e, yapan kişi bendim. Aynı gün Maximin bireysel bir çalışma yaptı. Tabii ki öyle bir çalışma yaptığı için takım herkesten daha fazla antrenman yüküne sahip olması datalarda normal. Ama onların birlikte çalıştığı insanların bu bilgileri, bu iç bilgilerimizi sizlerle paylaşması illegal ve bu yapmış oldukları şey de manipülasyon. Kendisi oynayacak durumda değil, oynayacak fitlikte değil. İstediği fotoğrafı paylaşsın, istiyorsa Photoshop yapsın, istiyorsa karın kası yapsın ama maalesef kendisi antrenman yapmıyor. İstikrarlı bir şekilde oynamadığınız zaman da oynamak için fit olmuyorsunuz. Cenk durumu farklı. O gitmek istiyorsa ki bence gidecektir. Ona en iyi dileklerimi iletiyorum.
Teşekkür ederiz.
Teknik direktör.